Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Selamlar arkadaşlar. Sizlerin karşısına her zaman güncel içeriklerle çıkmaya devam ediyorum. Burada ismen hisse senedinin güncel bilançosunu ve temel analiz değerlerini sizlere sıkmadan aktaracağım. İsmen hisse senedi ile ilgili detaylara geçmeden önce içeriğimi beğenip kanala abone olarak bana desteklerinizi iletebileceğinizi hatırlatmak istiyorum. %28 halka açıklık oranına sahip olan İş Yatırım Menkul Değerler hisse senedi son bir senede sadece %4 değer kazanmış. Hissenin son 5 senede %1278 oranda değer kazandığını da belirtmeden geçemeyeceğim. Şirketin öz sermaye karlılığının %50 olması gerçekten mükemmel. Yıllık net kar marjının 0.82 ile istenilen seviyelerde olmadığını da belirteyim. Bu iki kalemin her zaman enflasyonun üzerinde olması istenmekte. Öz sermaye karlılığının yüksek olması şirketin finansallarını doğru bir şekilde yönettiğini, yıllık net kar marjının yüksek olması ise şirketin talebi olan ürünler ürettiğini göstermektedir. İsmen hisse için açıklanan son bilançoda şirketin %15 azalışla 288 milyon TL net kar açıkladığı görülmekte. Geçen sene aynı dönemde net kar 338 milyon TL idi. Şirketin net satış gelirlerine baktığımda geçen yıla göre %99 büyüme ile 56 milyar TL'ye çıktığını görmekteyim. Geçen sene aynı dönemde satış geliri 28 milyar TL idi. Bu dönemde FAVÖK ise yıllık bazda %4 azalarak 479 milyon TL'ye geriledi. İş Yatırım Menkul Değerler 80 milyon TL döviz fazla pozisyona sahip. Şirket bu dönemde 60 milyon TL de finansman geliri elde etti. Şirketin net borcu bu dönemde 195 milyon TL'ye ulaştı. Bir önceki çeyrekte şirketin net borcu yoktu ve kasasında 1.27 milyar TL nakdi bulunmaktaydı. Bu dönemde faaliyet giderleri %32 artış gösterirken finansal giderler 16 milyon TL olarak hesaplandı. İsmen hisse senedinin güncel FK değeri 5.64, piyasa defter değeri ise 2.39 olarak gerçekleşti. Bu değerlere bakarak hissenin ucuz kaldığını da rahatlıkla söyleyebilirim. Hissedeki hisse başı karlılık geçen sene 2.65 TL iken bu sene 3.30 TL'ye çıkmış durumda. Bu artış uzun vadeciler için gerçekten mükemmel. Şirketin sektörünü incelediğimde ismen hisse senedinin FK ve piyasa defter değeri açısından en ucuz şirket olduğunu görmekteyim. Son 10 yıldır ara vermeden temettü dağıtma başarısı gösteren şirketin temettü verimliliği 4.57 olarak gerçekleşmiş. Şirketin toplam aktiflerini ve öz kaynaklarını her çeyrekte artırdığını da rahatlıkla söyleyebilirim. Bu durum şirketin doğru bir şekilde yönetildiğini göstermekte. Hissedeki yabancı yatırımcı oranı ise %33 seviyesinde. Yabancı yatırımcı sayısının geçen senelerde çok daha yüksek olduğunu söylememe gerek yok sanırım. Borsamızın yükselebilmesi için yabancı yatırımcılara her zaman ihtiyacımız bulunmakta maalesef.
Şirketin %65'ine İş Bankası'nın sahip olduğunu belirtelim. Bu durum uzun vadeli yatırımcılara ekstradan güven vermekte ve çok daha uzun süre hissenin elde tutulmasına olanak tanımakta. Hisseye 2016 Mart ayında sadece 31.000 TL yatırsaydınız paranız bugün 1 milyon TL'ye ulaşmış olurdu. Şirket son 5 yılda karının %54'ünü yatırımcısıyla paylaşmış. Şirketin ihracatı bulunmamakta. Son senedeki öz kaynak değişimi ise %12 olarak gerçekleşmiş. İsmen hisse senedi ile alakalı aktarabileceklerim bu kadar. Sizlerin de hisseyle ilgili yorumlarınızı bekliyorum. İçeriğimi beğenmeyi unutmayınız. Söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir.